Merhaba, yine bir açının dakika, derece, saniye cinsinden ifadesiyle ilgili bir soru. Ölçüsü olan açının iki katının tümleyeninin ölçüsü kaçtır diyor. Öncelikle iki katını alalım. İki katını alalım. 32 dakika 10 saniye. Şimdi 2 ile çarpıyorum. İlk kere 10, 20. 20 saniye. Neden? Çünkü 60 saniye geçmediği için bir problem yok. Elde var yok demeyeceğiz. 2 kere 62, 64. 64'ün 4'ü elde var 1 derece diyeceğiz. Elde var 1 derece. İlk kere 25, 50, bir elde 51 derece olacak. Yani her 60 dakikayı aştığında 1 derece diyoruz, elde var 1 diyoruz. Her 60 saniye aştığında elde var 1 diyoruz. İki defa iki katı kadar aşarsa o zaman elde var 2 diyeceğiz. Tıpkı 4 kere 5 20, elde var 20'nin 0 elde var 2 dememiz gibi. Onluk sistemde, burada da hep 60'lık sistemde düşünüyoruz. Şimdi bunun tümleyenini yani 90'a tümleyenini düşüneceğiz. Şimdi şöyle arkadaşlar, 90 derece, öncelikle biz şunu şöyle ifade edeceğiz. Bakın 89 derece 59 saniye 59 dakika 60 saniye. Neden böyle yaptık? Çıkarma kolay olsun diye. 60 saniye elde var. 60'ın 0'ı elde var 1 dakika. 59 bir daha 60. 60'ın 0 elde var 1 derece. Zaten 90'a eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi buradan çıkaracağız arkadaşlar. Çıkarma kolay olsun diye. Tıpkı onluk alma gibi burada da biz 60'lık sistemde 60'lık aldık. Gittik komşuya 60 aldık. 4 dakika 20 saniye. 60'tan 20 çıktı 40. Sonu 40 olmayanlar bitti. Hepsi 40'mış. 59'dan 4 çıktı 55 saniye. 55 dakika. 9'dan 1 çıktı 8. 8'den 5 çıktı 3. 38 derece 55 dakika 40 saniye olacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır.